Dostlar. Evet, selamun aleyküm dostlar. Ben Deniz Los Angeles Oto Kurtarma. Arkadaşlar neredeyiz şu an? sıfır altı plakalı bir tane B M W'mizi, tabi joystick viteste, vites boşa çıkmıyor abi, aparatlı bir şekilde. Özellikle abi Ankara'dan bizi çağırdılar. Arabamızı alıp Ankara'ya doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Efendim abi. İyiyim abi, Çankırı'dayım. Evet dostlar, dostlar. Çankırı'dayız arkadaşlar. Şöyle Dali'mizi de bir çekelim. Adamsın Dali Bey. Daha seninle çok işler başaracağız. Arkadaşlar kaleciye kadar bir şey yoktu. Kalecik'ten Ankara günlük güneşlikti. Kaleciye geldik abi. Bir sis, bir çiğ, bir görsen. Şu takımımızı, taklamatımızı bir alalım abi. Önce. Heh. Tamam. Şu körüğümüzü alalım. Ya Allah. Evet, havamızı taktık. Şimdi gelelim abi. Gel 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 gel. Biraz uzak mı kaldık? Ne yaptık? Tabii takozlar yardımıyla arkadaşlar arabamızı kaldıracağız. Çirko'dan çok çekmiştik abi. Şimdi bismillah. Şunu şuraya bir koyalım abi. Koysak da gene de çekiyor abi.
Hoppa. Lan şansa bak arkadaş. Gel lan buraya. Şimdi dostlar, şunu şuraya bir besleyelim. Seninkini. Tamam tamam abim. Eyvallah abi. Evet dostlar, durum bu. İşlem tamamdır. Aleykümselam başkan.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş bulduk.
Baba, kasaba bin lira götürdü. Bak şimdi ben sana mesaj atıyorum o ee, konuşmalarda.
Abi çok az sol yap, çok az. Tamam.
Abi çekici ne herhalde? Koskoca dayım yok. Çok merak ettim.
Nasıl yani?
Çekici arabada çekemez hayır.
Yani çekiyor derken?
Yani başka bir araba mı geliyor orada?
He tabii canım, ona da büyük bir çekici geliyor. O da onu alıp gidiyor.
He, kartın şifresi de yirmi beş seksen. Hadi çabuk.
Bir de oradan bağlayayım da başkan.
Şey satıyorsun ha?
İndirirken de kayıt ediyorsun ha?
Aynen. He?
İndirirken kayıt mı ediyorsun?
Ya indirirken indirirken işte hani YouTube'a video atıyorum ya.
He.
Oradan çekiyoruz gösteriyoruz başkan.
Evet arkadaşlar, bugün Eve Mekanik S on
<laughs>
En sonunda kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.
Aynen. Abi Şükrü abi zaten kalite takılıyor biliyorsunuz. İçeride bak G T R var. B M W'ler var. Volkswagen'ler var.
Kapı
Nerede ticari taksi?
Orada kapıda.
Ha dışarıda mı?
He.
Bak Lin, Lincoln'u var bir tane. Adamda yok yok abi. Vay Şükrü abi ne yapıyorsun? Reis araba şu an dört tekeri boşta zaten, ben salıyorum. Vay Şükrü abim ne yapıyorsun? Halat boşta şu an. Hadi abi. Hadi. Dikkat et abi, kasa yağı kayma. İyi mi Şükrü abi öyle? Kapıyı kurtardı. Tamam abi.
Abi dayanamıyorum. Erkan abi yanlış anlamadın. Bu körük işini de benden gördün ha.
Bakayım abi.
Bu körük işini de benden gördün.
Oo abi seninki profesyonel ya.
Nerede abi? Bu körük işini de benden gördün ha.
Abi seninki profesyonel ya.
Benden gördün mü görmedin mi körük işini?
Senden abi gördün mü?
Gördün. Şimdi
Ya senden de gördüm de abi, internetten de gördüydüm ben ya.
ya bırak Allah aşkına ya.
Abi önemli olan görmek değil abi, geliştirmek kendini ya.
Kayıtta mı?
Kayıtta abi.
Takipçilerine selam veriyorum buradan.
Aleykümselam abi. Ben de şöyle senin dükkanı gösterdim abi. Dur şimdi göstereceğim de ayrı. Abi adam iki tane çekici çağırmış, anlattı bana. Bir tanesi gelmiş, çeki demirine kancayı takmış. Dur reis hem ses şey olsun, daha iyi olsun. Çeki demirine kancayı takmış. Tam çekmeye başlamış, sahibi demiş ki ne yapıyorsun demiş. Demiş tampon kırılırsa, şanzıman bozulursa sorumluluk almam demiş. <laughs> <laughs> Ondan sonra demiş kardeşim bırak bırak. Ondan sonra işte ben gidince abi hemen kaldırdık maldırdık. Adamın da bir hoşuna gitti sağ olsun, yemeğimizi de ısmarladı. Buradan da videoyu izliyorsa kesesine bereket olsun. Sağ olsun e, hani Ere Mekanik Şükrü abimiz de devamlı bize veriyor işleri. Allah razı olsun ondan da. Abimiz de arkadan bizi kamera arkası çekiyor ne güzel. <laughs> Ben de şöyle bir dükkanı bir göstereyim abi.
Göster baba, sıkıntı yok.
Şöyle kaliteyi abi bir görsünler abi. Şükrü abi, G T R, Audi, B M W'ler, Volkswagen, kapının önünde bir Lincoln var.
Volkswagen ee, genelde bakmıyoruz da hatırlı bir müşterimiz, ondan dolayı bakıyoruz.
Yoksa diyorsun yani hep lüks arabalar diyorsun ha.
Evet.
Bugün şey göremedim, A M G Mercedes falan yok bugün.
Normalde bugün gelecekti. Gaziantep'ten geliyordu saat dörtte.
Evet.
Adam aradı, yetişemeyeceğim dedi.
Evet.
Yarın sabah gelecek Allah nasip ederse.
Kalitenin tek adresi Ere Mekanik Şükrü abimiz.
Allah razı olsun.
Ankara'da bir Şükrü çok da B M W'ci ama bu Şükrü farklı Şükrü. <laughs>
<laughs> Biz B M W'ci değiliz, karıştırmayalım.
Ne?
Biz B M W'ci değiliz abi.
Sen hepsine bakıyorsun abi.
Hoca, o camiadan değiliz abi biz.
Anladım abi. Hayırlısı olsun abi.
Allah razı olsun.
Şöyle abi mekanı da gösterdim senin. Aparatları aldın değil mi abi?
Bir tanesini aldım da bura, buraya alacağız Erkan abi.
Tamam abi. Evet dostlar, an itibariyle aracımızı indirmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar ee, şimdi aracın sahibi başta hani bizi tanımadığı için hani tereddüt ediyor arkadaşlar. Hani bizi tanıyanlar biliyor. Hani videolarda, YouTube'da, Instagram'da hikayelerimizi, videolarımızı izleyenler biliyor arkadaşlar. Hani bilenler biz arabasını çekerken tereddüt etmiyor. Yani bırakıp gidiyor. Şimdi abimiz tabii tereddüt etti. Çünkü ben gelmeden önce iki tane çekici gelmiş. Tam caddenin ortasında kalmış araba. Hatta duba falan koymuşlar. Zaten izlediniz. Ee, bir tanesi çeki kancasını takmış, çekmeye başlamış. Aracın sahibi abimiz demiş ki kardeşim ne yapıyorsun demiş. Araba parktan çıkmıyor. Abi demiş ben sorumluluk almam. Şanzıman bozulursa, tampon kırılırsa. Abi böyle bir şey olmaz. Ee, Doğukan Manço abinin bir lafı vardı. Hani arabasını çekmiştim. Yani bu işi yapıyorsan abi önlemini alacaksın. Yani bu işi yapıyorsan müşteri sana parasını veriyorsa abi, yani arabasına en ufak bir zarar gelmeyecek şekilde o arabayı çekmek zorundasın abi. Yani bu işi yapıyorsan abi, ekmeğini yiyorsan müşterinin arabasına da zarar ver, vermeyeceksin abi. Abi şimdi Adamın milyonluk arabası, ne bileyim abi, yani milyarlarca değer, hani milyonluk arabalar abi. Adam aparatsız çekiyor, altına takoz koymuyor, tamponu sürttürüyor. Ya yazık günah abi ya. O adam o arabaya bir para bağlamış. Yani bugün sanayiye gittiğin zaman her şey zaten uçtu. Ateş pahası, kaporta boya ateş pahası, mekanik işçiliği artık ateş pahası. Artık her şey uçtu gitti arkadaşlar. Yani bunu herkes biliyor zaten. Onun için abi yani müşterinin arabasına niye zarar vereceksin abi? Akisi koptuysa, tablası kırıldıysa, teker çamurluğa dayanıyor. Çekme abi, uğraşma o zaman. Bozma abi, adamın çamurluğunu da bozma yani. Dün gene bir işe gittim. Peugeot üç yüz bir vardı Gazi Hastanesi'nin orada. O da gene bir çekici gelmiş. Ee, adam gene bak dürüstçe söylemiş. A- abi ben demiş bunu alamam demiş. Hani çekersem demiş çamurluğum bozulur demiş. Sonra beni çağırdılar, ben gittim, ben aldım abi. Yani böyle çekiciler de var. Hani herkesi kötülemiyorum ama yani işini düzgün yapan insanlara helal olsun abi. Ama işini yapmayanlara da abi başkasının malına zarar vermeyin abi ya. Yazık günah yani. Ya itinalı bir şekilde. Yani bak ben abi parama kıyıyorum. Hani körüğümü alıyorum. Kompresörümü alıyorum. Tankımı alıyorum. Abi aparatlarımı alıyorum. Her şeyimi alıyorum. Sırf abi ee, lastik şişirme aparatına kadar aldım. Hani bazen gidiyoruz abi, lastiği inik müşteriler oluyor. Onlarınkini şişiriyoruz. Yani abi her şeyi düşünüyoruz abi. Onun için her şeyi yapıyoruz abi. Müşterinin arabasına zarar vermeyecek. Dostlar bir videonun daha sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.